Şanlı Diyarlar'dan herkese merhaba. Evet arkadaşlar, Stardew Valley serimizde bol bol sorulan sorulardan biri. Modları nasıl yükleyeceğiz? Mod yükleyebilmeniz için bu arada PC için geçerli bir rehber bu. Stardew Valley rehberlerinde PC için geçerli bir rehber. Telefon için bilmiyorum. Ben de telefonla alakalı oyun da yok. Modla alakalı bilgi de yok. Onu araya sıkıştırayım. Bu PC için geçerli bir rehber. Evet arkadaşlar, aşağı linkini de koyacağım. Smapi.io sitesine gidip buradan zaten geldiğinizde direkt karşınıza çıkacak. Download Smapi deyip direkt de indirebilirsiniz. Nexus'tan da indirebilirsiniz. Buradan Nexus'ta nasıl indiriyoruz? Nexus'ta geliyoruz. Burada Files var. Files'a geliyoruz. Nexus mod bu arada öteki modları indireceğimiz yer. Geliyoruz. Bakın şurada manuel download var. Buraya tıklıyoruz. Hemen geçer. Premium üye değilseniz birazcık bekletecek sizi. Free modda ilerleyeceğiz. Login diyelim. Ha, bu arada buraya login olmanız gerekiyor maalesef. Slow diyoruz. Burada Smapi'nin son versiyonu. Bende de şu anda yüklü değil. Hemen yüklüyoruz. Second saydıktan sonra hemen aşağıda bakın yükledi. Smapi'yi indirdik. Tamam. Smapi bizde var. Smapi'yi indirdikten sonra eğer hiç mod indirmediyseniz modları indirin. Hani size istediğiniz modları indirin. Eğer modları indirdiyseniz, modunuz var ve Smapi güncelleniyorsa, şu an bunu da not edeyim. Smapi eğer güncellendiyse modlar da %90 güncellenir. Öteki modlara gelecek olursak direkt bakın şu linki de koyacağım. Nexus Mod Stardew Valley. Burada yazıyor arkadaşlar. Burayı F5'leyeyim. Benim login olarak alsın. Burada bugün konanlar, işte başka şeyler, şudur budur, popüler olanlar, mesela all time popüler ya da 30 gün popüler deyip buradan son olanları bakabilirsiniz. Neler var, neler yok. Buradan kendinize seçebilirsiniz neler olduğunu. Benim zaten bir listem var. Ben ondan bakın Smapi burada direkt çıkıyor. Bayağı bir şey var. Bakın traktör soranlar oluyordu. Traktör mod. Ben yüklemedim. Ama siz yükleyebilirsiniz. Esasında bayağı bir işe yarıyor. Ama eski versiyonlarda kalmış olabilir. Yo tamam.
Bakın, en son işte February. Tamam. Ben biraz tarım bıraktığım için şey yapıyordum. Tamam, geri dönelim konumuza. Ben listemi bir açayım. Neler varmış bende? Automate var. Bakın hemen geldi zaten. Bu otomatik bir yerin yanına koyduğunuzda kasanın içine ürün alıp ürün vermesini sağlayan şey. Hemen bakın buradan geliyorum. Tek tek göstereyim. Ne yapıyor? İşte koyduğunuzda üretici bir yerden ürün alıyor ya da işleyen bir şeyse ilk önce oraya ürünü veriyor. Mesela atıyorum demir işleyeceksiniz. Demiri ve kömürü buradan alıyor, işliyor. Buraya demir külçesi veriyor. Buradan demir kömür alıyor, işliyor. Demir külçesi veriyor şeklinde bir yapısı var. Bakın tekrar Files'a geçtim. Buradan manuel bakın SMAPI lazım buna diyor. API lazım. Onu yüklemeniz lazım diyor. Ondan sonra ötekini alırsınız diyor. Tamam diyoruz. Buradan 1.21. Buradan tıklarsanız bakın direkt SMAPI'ye gitti. Download diyorsunuz. Bunu da indiriyor. Hani lazım mı bana değil mi bilmiyorum hakikaten ama indirdim. Hani size örnek olsun diye. Şuradan slow diyelim. Premium alırsanız hızlı. Biraz uzun olacak bunları göstereceğim için. İndirdik bunu da. Başka ne var? Look up anything. Look up anything bakın. 1 milyon 200 defa indirilmiş. Bu da herhangi bir şeye sağ tıkladığınızda onun özelliklerini, kaç kalbiniz var, hediyelik eşya olarak ne gerektiriyor. Bakın bütün hepsini gösteriyor. Neyi sevmiyor falan şeklinde. Süper bir şeydir. Hemen bunu da tıklıyoruz. Diyoruz ki manuel download diyoruz. Download dedik. Bunu da indirsin. Kenarda dursun. Bana en çok sorulan sorulardan biri Skull Cavern Elevator. Bu ise nedir? Çöldeki dungeon'a asansör sağlıyor. Bunu da indirelim. Şuradan direkt Files'a geçiyoruz. Yine aynı şekilde manuel download diyoruz. Buradan slow. Hepsinde hemen hemen aynı. Bunların linklerini de koyacağım aşağıya. Kapatalım bunu. Tamam. Başka ne var? Saniye. Gift Test Helper var. Bu da Kimlere ne vereceğimizi gösteren başka bir şey. Kimlere ne hediye vereceğimizi gösteren. Esasında Look Up Anything ile aynı ama bu direkt kimlere ne verebileceğimizi gösteren bir helper hediye olarak. Bunların hepsi SMAPI'yi gerektiriyor arkadaşlar. SMAPI'yi kenara koyun. Bunu da indirsin. Bu da geldi. Tree Transplant diye bir eklenti var. Bu da ağaçlarla alakalı bir eklenti. Hani şeyleri neydi onun adı, koyarken arkasında ne var ne yok onları görebiliyoruz falan. Onunla alakalı bir şey. Neyse. Bu da bence faydalı. Bunların hiçbiri Türkçe şeyi bozmuyor. Türkçe eklentiyi bozmuyor. Bazıları Türkçe eklentiyle alakalı problem yaşatabilir. Bu da geldi. NPC Map Locations var. Bu da NPC'lerin açtığınızda map'i nerede olduğunu o anda real time gösteriyor. Bu acayip faydalı. Hani birini bulun, hediye edin, şu bu durumu olduğunda direkt o tarafa gidip oradaki kişiyi bulmanızı sağlıyor. Bu da geldi. Range Display var. Bu da esasında çok faydalı bir şey. Nelerde faydalı? Mesela şurada gördüğünüz gibi herhangi bir ekipmanı koyarken eğer sulama yapıyorsa ya da bir yere etki ediyorsa onun ne kadarlık alanı, mesela işte şeyi koyuyorsunuz. Bakın burada korkuluğu koydunuz. Ne kadar alanda bitkileri koruyor şeklindeki bilgileri gösteriyor. Acayip faydalı bir şey bu da. Benim sevdiğim şeylerden biri. Onu da indirelim. Bunların hepsinin linkini arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. Aşağı tarafta olacak. Onun dışında sizin çok sorduğunuz traktör mod, eğer çalışırsa bilmiyorum. Bakacağız biraz sonra. Traktör modunu da ekliyorum. Ben normalde kullanmıyordum. Yani çok fazla şeyi yapmadığım için. Farming olayına çok girmediğim için. Bunların bakın hepsini indirdik. Klasörde göster diyorum. Klasörde göster diyeceğim ama şey tarafını aldıktan sonra.
Benim zaten bakın burada Stardew Valley'in içine atmışım. Bunlar duruyor. Tıp diyelim. Bunları şuraya koyalım. Bunları burada çıkartalım. Dosyaları buraya çıkar diyelim. Ne çıktı? Karşı, tamam. Bakın bunları SMAPI hariç, SMAPI'yi kuracağız çünkü. SMAPI hariç Mods'un içine hepsini çakıyoruz. Çaktım mı? Şunu. Ve X dedim lan. Buraya çak. Hoppa. Heh. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Eğer hiç yoksa direkt zaten yapıştıracaksınız. Aynen. Range display yok. Koymadım o range. Traktör, tree, gift. Var. Range display almadık mı? Ha. Bakalım range, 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 range. Display. Ben şuraya range yazıyoruz. Ben indirmedim bunu ya. Atladık herhalde. Hı. Bakalım. Kart dedim. Sen de gel. Mod hepsi şu anda yenilendi. Hedefteki dosyaları değiştir. Şimdi SMAPI'ye giriyoruz arkadaşlar. Install batı çalıştırıyoruz. Install diyelim. Enter dedim. Otomatikman yapacak şimdi. Yaptı. Şu anda çalıştırırsak okey olacak. Yükledi. Bakın Stardew Valley'in içinde Stardew Modding API Exe var. Bunu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Evet diyelim. Şu anda çalışacak. Aynen bak Start Game diyor. Biraz zaman alabilir. Bu modları, şunları bunları da kontrol ediyor internetten. Hani bir problem var mı yok mu?
Range Display 3.0 check et diyor. Aa. Şimdi ne diyor? Hemen şuradan alt tab'a bastım. Bana diyor ki bakın. Warning diyor. Display 3 because longer complete new version. Bununla uygun değil diyor. Range display. O durumda kapatıyoruz bunu. Ben Range Display'e gidiyoruz. Mod diyorum. Range Display'i komple sildim. Öyle bir durumda karşılaşırsanız ilk önce bakın range display. Tamam. Hemen bakıyorum Range Display'e. Acaba eksik bir şey mi var? Bakıyoruz. Güncelleme almış mı? Ha, bakın. Daha tamam. Doğru. Tamam. 2.5. Bakın burada da 3 diyor bak. Versiyon 3 diyor. Tamam. Belki de silmediğimdendi. Ve gittim tekrar. Range, range, range. Çıkartayım şuraya. Keseyim. Mods'un içine çakayım. Burada benim şey var. Şunu kapat. İndir. Stardew kısa çalıştıralım. Yani yoksa ne olacak? Çalıştırmayacak o modu. Aynen, display şu anda problemli. Çık ettik. Modlar şu anda çalışıyor. Yükle diyelim. Buradan zaten en zengin olduğum bu 81 saat, 82 saat falan oyun sürem. Bayağı bir var esasında. Beni geçenler olacaktır. Tabii biraz problem çıkartabilir. Aynen otomata çalıştı zaten hayvan gibi. Bir şeye mesela sağ tıklayacağım. Saat nasıldı? Şey nasıl çalışıyordu ya?
Map şöyle çalışıyor da map'e baktığınızda bakın her yerde gözüküyor. Hani şu anda şeyler otomato çalışıyor. Atıyorum range ile alakalı ne yapabiliriz? Range ile alakalı mesela şunu aldım. İşte buradan nerede? Şurada. Bakın buraya koyacağım da ha, range gözükmüyor. Şu anda range çalışmıyordu. Pardon. Özür diliyorum. Range bir tek çalışmıyor şu anda. Herhangi bir şeyin şeyine nasıl bakıyorduk onu hatırlayamadım. How? Bakın burada da her şey gözüküyor. Bunları bilmiyorum diyor. İyi. Ya, yavaş yavaş oturtacağız. Olay bu arkadaşlar. Yükleyip olayı şey yapabilirsiniz. Neydi onun adı? Dahil olabilirsiniz. Buraya ben bir de traktör hane kurarım. Buraları şey yapmak için. Neydi onun adı? Ediyor bir şey. Ha. Bakın burada otomatolar da çalışıyor. Artık otomato tek bir tane bağlı yapmanız yetiyor. Artık böyle. Her neyse başka rehberlerle sizle beraber olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlar tavsiye etmeyi unutmayın. Desteklerseniz kanalı sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi oyunlar.